Ramazan Alagöz'e hoş geldiniz arkadaşlar. Koronadan video çekemiyoruz ama işlerimde çalışıyorum. Ne diyecektim lan ben? Haftaya yeni videolarımız geliyor arkadaşlar. Bekleyin, beğenin, yorum yazın. Her şeyin içine, her şeye abone olun. Beğenin. Sizi seviyorum. Sevmeyen ölsün. Kaç kişi abone var Allah bilir ha. Hakikaten diyorum. Yeter. Selamünaleyküm abi. Aleykümselam. Güldür güldür sol. Arkadaşlar. Neydi lan repliğim? Hatırladım. Sokak lambası gibisin. Kime yandım belli değil anasını. Serim artık. Serim unuttum. Unuttum. Evet arkadaşlar. Az önce unuttum repliğimi. <clears throat> Kan şekerim düştü herhalde. <clears throat> İşte arkadaşlar kanalımız. Evet arkadaşlar, burada ben mükemmel fotoğraf. Buradan abone olun. Buradan takip edin. Buradan bildirim yani. Burada 5 ayrı videolarımız geziyor. Korku videosu gibi anlatıyorum, yemin ediyorum be. Bitir. Kapa.